Merhaba güzel dostlar, güzel insanlar. Yeni bir içerikle daha sizlerle birlikteyiz. Şimdi çevremize bakıyoruz, arkadaş ortamlarımızı değerlendiriyoruz. Zaman zaman bazı durumlar, gelişmeler yaşıyoruz. Ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Genellikle insanların çoğunluğu değişmek istiyor ya da bir şeyi değiştirmek istiyor. Tamam, eğer mutsuzsanız, olumsuz bir şey yaşıyorsanız, daha iyisini istiyorsanız, daha mutlu olmak istiyorsanız bir şeyi değiştirmek isteyebilirsiniz. Ama sorun orada değil, sorun şurada. Hem bir şeyi değiştirmek istiyorsunuz, hem daha iyisini istiyorsunuz, daha çok mutlu olmak istiyorsunuz, hem de tembel tembel oturuyorsunuz. Konfor alanından çıkmıyorsunuz. Değiştirmeniz gereken hususu fark etmiyorsunuz. Fark etmiş zannetseniz bile kendinizi bu konuda adım atmıyorsunuz. E hem hiçbir şey değiştirmeyeceksiniz, hem de bir şeylerin değişmesini isteyeceksiniz ve bekleyeceksiniz. Yok, yok böyle bir şey. Nerede bu yoğurdun bolluğu denirdi bizim eskiden Urfa'da. Yani hiçbir şeyi değiştirmeden bir şeylerin değişmesini beklemek. Öyle değil. Şimdi size basit bir test uygulayacağız. Ne yapacağız? Hayatınızın en önemli alanlarını bir sütuna yazalım. Aile, sağlık, para, kariyer, ilişki, evlilik, dostluk, sosyal çevre, ekolojik etkenler, neyse hayatınızın en önemli alanlarını bir tarafa yazdık. Onun yanına o alanı değerlendirirken kendinizi kaçta hissediyorsunuz? Birden ona kadar bir skala düşüneceksiniz. Hissediyorsunuz diyorum. Tatmin düzeyinizi istiyorum. Yani ideali ondur, kendimi onda hissetmek istiyorum. Bunu istemiyoruz. Şu anda kendinizi kaçta hissediyorsunuz? Mesela aile ortamınız nasıl? Oradaki ahenk nasıl? Oradaki denge nasıl? Oradaki saygı nasıl? Evliliğinizde durum nasıl? Nasıl gidiyor? Kendinizi birden ona kadar kaçta hissediyorsunuz? Bunu da yazdık mı bir yere? üç yazdık, beş yazdık, sekiz yazdık. Bütün bu alanları kaçta hissediyorsak yazdık. Bu şu anda neredeyim sorusunun cevabı. Şu anda nerede olduğunuzu bulabilmeniz için böyle bir değerlendirme yapmanız lazım. Sonra ikinci soruyu soruyoruz. Nerede olmak istiyorum? Kaçta olursam kendimi daha huzurlu ve mutlu hissederim. Bunu da yazdık. Şimdi önce yazdıklarımızı topladık. Tahminen söylüyorum elli çıktı diyelim. Sonra yazdıklarımızı topladık, yetmiş çıktı. seksen çıktı. Veya yedi sekiz yani birden ona kadar yapıyorsak altmış, yetmiş, seksen. Birden yüze kadar yapıyorsak ona göre. Şimdi hem otuzda olan, kırkta olan bir şeyden şikayet ediyoruz. Hayatımızın alanlarıyla ilgili ve bunu yediye sekize çıkarmak istiyoruz. yetmişe seksene çıkarmak istiyoruz. Hem de hiçbir şey yapmıyoruz. Yani eşitliğin bu tarafında hiçbir şeyi değiştirmeden eşitliğin bu tarafındaki beklentimizi, ulaşmak istediğimiz, olmak istediğimiz yeri bulamayız, oraya ulaşamayız. Ne yapmak lazım? Önce denklemin sol tarafında yazdığımız hayatımızın alanlarıyla ilgili bir değerlendirme yapmak lazım. Ben sağlık alanında kendimi üçte hissediyorum. Kaçta hissetmek istiyorum? Kaçta olmak istiyorum? sekizde. O zaman üçüncü soruyu soracaksınız. Bulunduğum yerden, yani üçten olmak istediğim yere, yani sekize nasıl gidebilirim? Bunu sormadan farkındalık çalışamazsınız. Farkındalık geliştiremezsiniz. Bir şeyin farkında olmadan da onu değiştirmek üzere adım atamazsınız. Herkes söylüyor, farkındayım. Veyahut da şöyle bir deyim uydurulmuş. Babamın adı Hıdır, elimden gelen budur. Bu mudur? Bu değil. Babanın adı da Hıdır değil, elinden gelen de bu değil. Daha fazlasını, daha iyisini, daha güzelini yapabilirsin. Yapabilirsiniz. Bunun için yöntemi söylüyoruz, testi paylaşıyoruz. Her alan için ayrı ayrı yapabileceğiniz gibi hayatınızın tamamı için de yapabilirsiniz. Ne yapacaksınız? Bu alanlarda kendimi kaçta hissediyorum? Kaçta hissetmek istiyorum? Buradan buraya nasıl gidebilirim? Yani neyi değiştirirsem sonuç değişir. Bunların içinden en kolayından başlayarak bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyor. Konfor alanından çıkmamız gerekiyor. Mutluluğa doğru, huzura doğru, sevgiye doğru, muhabbete doğru, ahenkli yaşamaya doğru, hayatımıza anlam katmaya doğru bir adım atabilirsiniz. Hadi ne duruyorsunuz? Bir adım atın, sonucu değiştirmek sizin elinizde.